Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle yeni bir Karahan Çantay videosu çekmek üzere buradayım. Bana dün videoda şöyle bir yorum yazmışlar. Bunu gerçekten hangi iradeyle yazdıklarını çok merak ediyorum. Daha önce neden bu konuları gündeme getirmediniz o zamanlar, şimdi neden getiriyorsunuz diye bana yazmışlar. Ben o zamanlar Karahan Çantay 1995 erkek güzeli seçildiği zaman hayatta yoktum. Bunu bazı şeyleri düşünerek yazmanızı tavsiye ederim. Benden size artık bir kardeşiniz olarak, demek ki benden büyüksünüz ki bu tarz bir yorum yapıyorsunuz veya beni bir büyük olarak görüyorsunuz. Ama madem şu an bu bilinçteyim, madem şu an benim dönemimde bu tarz bir haber ortaya çıktı, o zaman işlemeliyim dedim zaten ve işledim. Elimden geldiğince de hep hassas davranmaya çalıştım. Dün sabah saatlerinde çektiğim videoda da yine aynı şekilde hassas davrandım ve Karahan Çantay dedim dün çektiğim videoda. Bugün Karşıyaka'da defnedilecek saat 2 sularında dedim ve o görüntüleri izlediğim zaman bir kez daha üzüldüm. Gerçekten bir kez daha gözlerim doldu. Hiç abartmıyorum size. Çünkü bir anne evladına hasret gitti diyebilirim. Bir evlada son görevini yerine getiren bir annenin ne kadar zor ayakta durduğunu göreceksiniz. O görüntüleri izlemediyseniz eğer lütfen izleyin. Anne, kardeş, abla. Uzun zamandır zaten hasretsiniz. Uzun zamandır zaten göremiyorsunuz. Görememenizin sebepleri başka ve ilk defa belki yıllar sonra bir araya geliyorsunuz ve kardeşinizin tabutunu görüyorsunuz. Bunu neye göre söylüyorum? Kardeşinin açıklamasına göre söylüyorum. En son ne zaman kardeşinizi gördünüz tarzında bir soru sorulduğu zaman Türkiye'ye geldiği zaman gördüm. Yani Türkiye'de en son haberlerde çıkan 2015 yılında geldiğine yönelik haberler vardı. Ondan sonra basına yansımayan bir şekilde geldiyse bilemeyeceğim ama yine de birkaç sene yine görüşemedikleri o röportajda bana gelen izlenim doğrultusunda size bunları söylüyorum ve ama kardeşi diyor ki hayatı gözlerini yummadan bir gün önce telefonla görüştük. Biz her zaman telefonla görüşürdük. Yani görüntülü konuşurduk, mesajlaşırdık, araşırdık. Aile bağlarımız çok kuvvetliydi. Ben bu noktada şunu düşünüyorum. Öncelikle ailesine sabırlar diliyorum. Bir annenin evladına son kez bakması, son kez vedalaşması, kardeşlerin aynı şekilde. Benim de kardeşlerim var. Düşündüğüm zaman bu örneği empati yapmayı bile deneyemediğimi görüyorum. Yani o kadar zor bir şey ki gerçekten Allah sabırlar versin. ODTÜ'de matematik okuyorsunuz, matematik bölümü okuyorsunuz. Hayalleriniz var, yakışıklısınız, çok zekisiniz, çok güzel bölüm okuyorsunuz. Hani diyorlar ya büyüklerimiz altın bileziği kolunuza takın diye. Altın bileziklerin kaç tanesi aslında kolunda takılıymış. Ama biz bu değerin gerçekten ne bilincine varabildik, ne bu değeri koruyabildik. O kadar üzülüyorum ki, o kadar üzülüyorum.
Bu kadar yakışıklı bir adamın, bu kadar bilgili, bu kadar gerçekten, şimdi bakın Miss Turkey güzellerine, Best Model birincilerine. Adam ta o zamanlar ne kadar doluymuş. Şimdi o kadar dolu insan bulmak ne kadar zor. Biz dolu olan, biz gerçekten akıllı olan, zeki, yakışıklı, hepsinin olduğu bir adamın değerini bilemedik. Ne kadar acı. Gerçekten. Ve adam ülkesine hasret gitti. Burada da matematik öğretmenliği yapabilirdi. Ben şeye inanmıyorum. Karahan Çantay'ın son röportajında, Onur Akay'a verdiği röportajda yurt dışına kendi isteğiyle gittiğinin altını çiziyor. Bu görüşe ben inanmıyorum. Karahan Çantay gibi bir adam okulunu bitirir, öyle giderdi yurt dışına. Öyle öğretmenliğini yapardı. Yani 2015 yılında gelip aradan kaç sene geçmiş. Düşünün, adam kaç yaşına gelmiş, anca o zaman ODTÜ'ye geliyor da okulunu bitiriyor. Gerçekten adamın bu hale getirmeye çalışanlar, adamın hayallerinin üstüne çökenler, umarım bir gün bunun vebalini bir şekilde öderler. Ödeyeceklerini de biliyorum. Bu dünyada olmasa bile öteki dünyada bunun hesabını verecekler. Buna gerçekten yürekten inanıyorum. Çok beni üzen bir durumdu. Dün o görüntüleri izlediğim zaman bir kez daha üzüldüm gerçekten. Onun haricindeki gelişmelerle sizlerle devam etmek istiyorum. Bu detayı YouTube kanalımızda vermediğimizi hatırladım ve bu detayı da vermek istiyorum. Öncelikle Karahan Çantay'ın yakın arkadaşı Tuğrul Odabaş'ta bir açıklama yapmış ve o açıklamada benim dikkatimi çeken bir detay var. Belki okudunuz, belki karşınıza çıktı, belki de karşınıza çıkmadı ama ben o detaydan bahsetmek istiyorum. Nedir o detay? Öncelikle ilk bu haberi duyurdukları zaman dedim ki inşallah bu iddialar doğru değildir. Sonra bu iddialar konsolosluk tarafından ve elçilikler tarafından doğrulandı. Daha sonra Karahan Çantay'ın arkadaşı olduğu söylenen ve yakın arkadaşı oldukları iddia edilen Tuğrul Odabaş'ta bir açıklama yaptı. Benim Karahan'la aramda ufak böyle bir tartışma yaşandı ve küs gibiydik. Ama Karahan çok değerli, çok iyi bir insan. O zamanlarda hani hayatı göze yummadan birkaç gün önce de yanımda arkadaşım vardı. Onunla konuşuyordu ve arkadaşım ona dedi ki motosiklet kullanma, motosiklet kullanma diye öğüt veriyordu, tavsiye veriyordu. Ve bu hadisenin de bu şekilde olmasına da tabii ki üzüldüklerini dile getiriyorlar. Karahan'la ilgili olarak da şu detaydan bahsetmiş ki bu bir kez daha beni üzdü ve kafamda bir soru işareti bıraktı. Karahan Çantay ülkesine dönmek istemiş. Yani ülkesine döneceğinin sinyallerini vermeye başlamış. Ve burada ben bir kez daha düşünüyorum. Bir kez daha acaba ülkeye gelmeyi istediğini söylediği için mi Acaba başına bu hadise geldi diye düşünmeden edemiyorum. Umarım öyle değildir. Umarım gerçekten bu konuda yanlış düşünüyorumdur. Ama insanlar düşünüyor. Yorumlara baktığım zaman benim gibi düşünen insanlar da var. Belki de gelmesi istenmedi ve bu hadise yaşandı. Belki de gerçekten takdiri ilahi. Her şey olabilir. Artık öyle bir devirdeyiz ki her şeyi düşünebiliyoruz. Olumlu olumsuz. Bu da beni tabii ki üzen durumlardan biri. Ama bunları düşündükçe de her ne kadar olumsuz şeyler olsa da diyorum ki gece oluyor, sonra bakıyorsunuz gündüz oluyor. Yeni bir gün, yeni umutlar, yeni yeşeren hayaller. Umutsuzluğa düşmemeye çalışıyorum bu süreçte ama gerçekten bunu sağlayabilmenin de insanlar için ne kadar zor olduğunu da görebiliyorum. Türkiye'ye gelmek istemesini kimlere söyledi ve bu süreçten sonra mı bunlar yaşandı? Ben de bir merak konusu oldu ama bunları bir geride bırakırsak, sonuca bakarsak adam ülkesine dönemedi. Adam hayallerini yaşayamadı. Adam ailesine de hasret kaldı, ülkesine de hasret kaldı, yapamadıklarına da, yaşayamadıklarına da hepsine hasret kaldı. Umarım şu an huzurludur. Umarım şu an nurlar içinde uyuyordur. Kurtuldu. Gerçekten bu kötü insanlardan, kötü dünyadan kurtuldu. Allah rahmet eylesin. Umarım böyle değerler çıktıkça günümüzde, umarım onların artık değerini bilebiliriz. Olan hep masumlara oluyor denilir ya. Tabii ki Karahan Çantay da Onur Akay'a verdiği son röportajda hatalarından bahsetmiş. Keşke diğerleri de hatalarından bu kadar cesur, bu kadar yürekli bir şekilde bahsedebilseydi. Biz de hepimiz Karahan Çantay'ın hayallerinin gölgesi olduk, hayallerinin üzerine konduk, hayallerini yaşayamasına izin veremedik diyebilecek cesarette olsalardı da en azından diyebilseydik ki onlar da pişman oldu ama artık yapacak bir şey yok falan diyebilseydik. Ama şu saatten sonra inanın pişmanım deseler bile bende bir önemi ve hükmü yok. Eminim ki diğer insanlarda da olmayacak, sizlerde de olmayacak. Dün Karahan Çantay'la ilgili videolar izledim. Huysuz Virjin'le sahneye çıkıyorlar. Ben hayatımda bu kadar saf bir insan görmedim diyebilirim. O kadar belli ki, bakın gerçekten o kadar belli ki saf, iyi niyetli, çocuk gibi oldu. Kendisi de röportajda Onur Akay demiş ki çocuk kaldığım için, hala yaşım büyüse de çocuk kaldığım için beni üzerime bir sürü şey attılar. Yani beni kullandılar. Ve o videoları lütfen izleyin. Göreceksiniz Karahan Çantay'ın ne kadar iyi niyetli olduğunu, ne kadar iyi düşündüğünü, ne kadar saf olduğunu. O videolar bile size Karahan Çantay'ı özetleyecek değerli takipçiler. Ben izlerken hayran kaldım ve benden önceki jenerasyonda neden bu kadar Karahan Çantay'a önem verdiklerini, değer verdiklerini bir kez daha anladım. Hep büyüklerimizden dinliyorduk.
Karahan Çantay efsanesi vardı. Karahan Çantay şöyle yakışıklıydı, şöyle iyiydi, böyle iyiydi, şöyle haksızlık oldu diye. Ve şimdi şu süreçte baktığım zaman, işim gereği, araştırma gereği duyduğum zaman defalarca araştırdım. Yani gece gündüz araştırmalar yaptım ve bu süreçte dedim ki evet, o sürece ben belki yaş olarak yetişememiş olabilirim ama şu an yaşım buna uygun. Şu an elimde kaynaklarım var, her şeye ulaşabiliyorum. O zaman dedim kendi fikirlerimi beyan etmeliyim. Şu sürece baktığınız zaman, medyaya baktığınız zaman doğru dürüst bizim haricimizde birkaç kanal var belki ama bu kadar bu denli işleyen maalesef medya yok. Çekiniyorlar mı, endişe duyuyorlar mı? Bu kadar fikirlerinizi söylemekten, bakın yorum yapmaya falan geçtim, haber olarak bile doğru dürüst vermiyorlar. Bu kadar endişe duyuyorsanız artık haber sunmaktan, haber yapmaktan neden bu mesleği seçtiniz ben çok merak ediyorum. Ben tekstil mühendisiyim. Ama ona rağmen düşüncelerimi dile getirmek konusunda sizler kadar endişe duymuyorum. Keşke insanlar da düşüncelerini dile getirebilseler. Bu şu demek değil. İnsanların kalplerini kıralım, ona şöyle söyleyelim, buna şöyle söyleyelim değil. İnsanların kalplerini kırmadan da haber yapabilirsiniz. Düşüncelerinizi dile getirebilirsiniz. Karahan Çantay ile ilgili sanırım belki de son çekeceğim video olacak değerli takipçiler. Ama bunları da söylemek ve bilinmeyenleri de tekrar sizlerle paylaşmak istedim. Allah rahmet eylesin. Umarım bundan sonraki süreçte altın, gerçekten altın değerindeki bir adamı kaybettik. Umarım bu süreçten sonra hatalarımızdan ders çıkartırız. Benden önceki jenerasyon için söylüyorum, benden sonraki jenerasyon için söylüyorum. Umarım bir şeylerden ders çıkarırız. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.